Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben böyle bir sıfır altı aylık bir yelek çalıştım. Bu yeleğin size modelini anlatacağım. Şöyle ajur bir model çalıştım. Bu modeli şimdi kısa bir şekilde size anlatacağım. sıfır altı aylık yeleğimizin yalnız size ölçülerini ve ilmek sayılarını vereyim. Kullandığım ipi de söyleyeceğim hemen size hanımlar. Şu şekilde bakın, sıfır altı aylık, genişlik yirmi dört santim. Şöyle hemen enseden, boyundan şu şekilde enseden boyu otuz santim. Normalde yirmi sekiz santim sıfır altı aylık ama ben iki santim uzun yaptım, otuz santim. Bu şekilde bir sıfır altı aylık yelek çalıştım. Şişim üç numara, ipim Nako Elite Baby ihraç fazlası iplerden kullandım arkadaşlar. İlmek sayılarında hemen size vereyim. yetmiş dört ilmek başladım. yedi ilmek patlar için, yedi ilmek de şu yaka için, on dört ilmek her bir yakaya ayırdım. Daha sonra iki ilmek şu aradaki haroşa diplerinden artırıyoruz. on ilmek kol ayrımı, iki ilmek tekrar artırmak için aradaki haroşa. Evet, on sekiz ilmek de şöyle arka ense için ayırdım. Tekrar yine tabii ki iki ilmek şu kol ayrımı, on ilmek kol için, iki ilmek ayrım için ve on dört ilmek yaka için kullandım. Evet, Allah izin verirse inşallah bir modelini çekeyim. Tekrar bu yeleğimizin bir de bu şekilde öreceğim ve yaka düşürme tekniğini de anlatacağım. Şimdi hemen şöyle ben haroşayı hazırladım. Haroşa üzerine çalışacağım hanımlar. Şu şekilde bakın. Şöyle arkadaşlar. Şöyle bakın. dört diş haroşa çalıştım. dört diş haroşa sekiz sıra. Kaç ilmek başlamışım? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz ilmek başladım. Model anlatmam için bu yeterli hanımlar. Şimdi baştaki ilmeğimi boş alıyorum. İlmeklerimi böyle arkadan alarak düz bir örgü örüyorum. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız, abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Evet, abonelikler tamamen ücretsiz, izlemeler tamamen ücretsiz. Abone olduktan sonra zil butonunu aktif hale getirirseniz üst bildirimde tümü var. Tümünü de aktif hale getirirseniz kanalımdan gelen, gelen bütün bildirimlerden haberdar olacaksınız. Evet, bu şekilde düz örgümüzü örüyoruz. Modelimiz önden başlıyor arkadaşlar.
Ben burada şöyle beş sıra arayla yaptım. Tekrar burası önü modeli. Hemen arka tarafına döndürüyorum modeli. Baştaki ilmeğimi boş alıyorum. Bütün ilmeklerimi önden alıyorum böyle haroşa tekniği bakın. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Biraz hızlı geçelim. Haroşa tekniğiyle ikinci sıramızı da örelim. Şöyle düz örgümüzden arka tarafı burası modelimizin arkadaşlar. Modelimizin şöyle ön yüzünü döndürüyorum. Şimdi ben modeli hemen koyayım. üç sıra yeterli. Daha sonra şu aradaki beş sırayı ayarlarız. Buradan ilk başlayacağım için şurada üç sıra yeterli. Burada şöyle bir ilmek boş alıyorum. Bir ilmek örüyorum. Kenarda iki ilmek bırakacağım. Şişimin başına ip alıyorum. Bakın bir, iki, üç. üç ilmeğin içerisinden bir ilmek alıyorum. Şişimin başına ip alıyorum. Bir ilmek örüyorum. Arkadan düz örgü. Şişime tekrar şöyle ip alıyorum. bir, iki, üç. üç ilmeğin içerisinden bir ilmek çıkarıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Bakın eksiltiyorum, artırıyorum. Şişimin başına ip alıyorum. Bir ilmek örüyorum. Burada ne yapıyorum? Eksilttiğim ilmekleri tekrar kenardan birer ilmek, boş ilmek alarak artırıyorum. Tekrar bakın ip alıyorum şişimin başına. bir, iki, üç. üç ilmeğin içerisinden bir ilmek çıkardım. Tekrar şişimin başına ip alıyorum. Bir ilmek arada örüyorum. üç artı bir şeklinde modelimizi çalışıyoruz. Yine şişimin başına ip alıyorum. Bir ilmekten sonra bir, iki, üç. üç ilmeğin içerisinden bir ilmek alıyorum. Tekrar şişimin başına ip alıyorum. Bir ilmek arada örüyorum. Tekrar bakın boş ilmeğimi alıyorum şişimin başına bir, iki, üç. üç ilmeğin içerisinden bir ilmek çıkarıyorum. Şişimin başına ip alıyorum. Bir ilmek örüyorum. Tekrar şişimin başına ip alıyorum. bir, iki, üç. üç ilmeğin içerisinden bir ilmek aldım. Şişimin başına ip alıyorum. Bir ilmek örüyorum.
Evet, tekrar şişimin başına ip alıyorum. bir, iki, üç ilmek alıyorum. Şişimin başına ip alıyorum. Bir ilmek alıyorum. Bu kenarda bir ilmek kaldı. Model anlatacağım için sıkıntı değil arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi modelimi arkaya alıyorum. Baştaki ilmeğimi düz alıyorum. Bakın. Bu ajur yaptığım ilmekleri şöyle arkadan alıyorum. Bir. Normal ördüğüm ilmeği önden, ajur yaptığım ilmeği arkadan. Normal ördüğüm ilmeği önden, şişimin başına attığım ilmek yani ajuru arkadan alıyorum. Bu şekilde. Ajur olan ilmeği arkadan, normal ördüğüm ilmeği önden. Örgümüzün arka yüzünde yani astarında bu şekilde çalışıyoruz. Bakın bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Evet. Şöyle sıra sonuna geldim. Şimdi modelimin ön yüzünü döndürüyorum. Şöyle bakın. Şimdi şunu söyleyeceğim. Ajuru niye arkadan alıyorum ilmeği? Şu şekilde kabarık durabilsin diye modeller. Bu modeli ben kendim çalıştım arkadaşlar doğaçlama olarak. Yelekte çok sevdim. Sizlere de anlatayım istedim. Baştaki ilmeğimi boş alıyorum. Yandaki ilmeği örüyorum. Şimdi şu önden aldığım geçen sıra bakın burası ters. Şu şekilde almıyorum bakın. Şöyle şişi arkadan alarak örgü düzgün olsun diye bir ilmek. Normal öndeki ilmeğimi alıyorum. Yine bakın. Bir ilmek. Bu şekilde düz örgümüzü örüyoruz. Bir sıra ördük. Ajurdan sonra bu ikinci sıramız. Bakın. Düz bir şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Şiş numaram üç. Yine kullandığım ipim, şu andaki elimdeki kullandığım ipim çok güzel yumuşacık bir kalitesi var. Nako'nun antipilik ipi Elite Baby. Evet, sıra sonuna geldim. Şimdi modelin arka yüzünü döndürüyorum. Baştaki ilmeğimi boş alıyorum. Bütün ilmeklerimi önden alıyorum. Haroşa tekniğe bakın. Üçüncü sıramız modelde örüyorum.
Üçüncü sırayı örüyorum. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar yine gelelim bakın beraber. Şöyle son ilmeğimi alıyorum, modelimi döndürüyorum, ipimi arkaya alıyorum. Baştaki ilmeğimi boş örüyorum. üç sıra yaptım. Bu dördüncü sırayı örüyorum. Bütün ilmeklerimi arkadan alarak düz bir örgü elde ediyorum. Modeli koyduktan sonra, ajurdan sonra burası dördüncü sıramız. Burayı da yine sıra sonuna kadar beraber yapalım. Biraz hızlı geçelim. Modelimiz çok kolay. Örgüye yeni başlayan arkadaşlar gayet rahatlıkla yapacaksınız. Bundan isterseniz battaniye yapın, ister kaşkol, ister bere, ister yelek, hırka. Bebek örgüler için çok güzel çıtı pıtı bir ajur modeli elde ettik. Evet, modelimin arkasını döndürdüm. Şimdi yine ilmeğimi boş alıyorum. Beşinci sıra düz örgümüz. Arka taraftan biliyorsunuz şöyle haroşa örüyoruz. Önden alıyoruz ilmeğimizi. Modelimizin arka tarafında ilmeklerimizi önden alıyoruz. Sıra sonuna kadar geldik. Ajurdan sonra beş sıramızı tamamladık. Şöyle bakın göstereyim. Evet, beş sıra yaptım. Siz bu arayı isterseniz üç sırada yapabilirsiniz. yedi sırada yapabilirsiniz. Aradaki genişlik sizin e, artık hayal gücünüze kalmış. Şimdi baştaki ilmeğimi boş alıyorum. Bir ilmek daha örüyorum. Şişimin başına bir ilmek böyle boş alıyorum. bir, iki, üç. üç ilmeğin içerisinden bir ilmek aldım. Şişimin başına bir ilmek boş alıyorum. Arada bir ilmek örüyorum. Tekrar şişimin başına bir ilmek boş alıyorum. bir, iki, üç. üç ilmeğin içerisinden bir ilmek alıyorum. Şişimin başına boş alıyorum. Bir ilmek örüyorum. Şişimin başına yine boş ilmeğimi alıyorum. Bakın bir, iki, üç. üç ilmek içinden bir ilmek alıyorum. Yine bakın.
İp atıyorum. Şişimin başına bir ilmek örüyorum. Yine şişimin başına bir ip atıyorum. bir, iki, üç. üç ilmek içinden bir ilmek aldım. Yine boş ipimi attım. Şişimin başına bir ilmek ördüm. Bir ilmek yine boş olarak ip attım. bir, iki, üç ilmeğin içerisinden bir ilmek alarak bir ilmek ördüm. Şişimin başına bir ilmek boş ilmeğimi attım. Bir ilmek ördüm. Şişimin başına boş ilmeğimi attım. bir, iki, üç. üç ilmeğin içerisinden bir ilmek aldım. Boş ilmeğimi attım. Bir ilmek ördüm. Boş ilmeğimi attım. bir, iki, üç. üç ilmeğin içerisinden bir ilmek aldım ve boş ilmeğimi attım. Bir ilmek ördüm. Bakın arkadaşlar, iki ilmek eksilttiysem yanlardan da iki ilmek artırdım. Modelimi böyle ters çeviriyorum. Evet, modelimi ters çevirdim. Baştaki ilmeğimi boş aldım. Ajur olan ilmeğimi arkadan aldım. Diğer ilmeğim önden, ajur olan ilmeğim arkadan, diğer ilmeğim önden, yine ajur olan ilmek arkadan, diğer ilmek önden. Bakın bu şekilde. Böyle devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar yine bu şekilde yapalım. Ajurdan sonra ilk sıramızı oluşturuyoruz modelin arka tarafında. Evet. Bu şekilde bakın. Tekrar modelimi ters döndürdüm. Şöyle ön yüzünü bakın. Baştaki ilmeğimi boş alıyorum. Bir yandaki ilmeğimi örüyorum. Bütün ilmeklerimi arkadan alarak örmeye devam ediyorum. Ajurdan sonra üçüncü sıramız. Yine bu şekilde sıra sonuna kadar beraber yapalım. Evet, sıra sonuna geldik. Şöyle bakın. Şu şekilde arkadaşlar. Umarım anlatabildim. İki model böyle anlattım. Ben bu şekilde şöyle dört ya da beş model öreyim. Modelin hani nasıl görüntüsü varmış bakalım. Daha sonra videomuza son verelim. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli zannederim. Bakın dört modele tamamladık. Modelimiz çok güzel, çıtı pıtı. Arka tarafı da bu astarda bu şekilde.
Bebek ve çocuk örgülerinde gayet rahatlıkla kullanırsınız bu modelimizi. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Şöyle hemen yeleğimizi de bakın tekrar bakalım. sıfır altı aylık yeleğimizi ördüm robadan başlama. Bu yeleğimin modelini burada küçücük bir anlatımla size anlatmaya çalıştım. Evet, bir dahaki videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.